Dakikada anlayacağız ve halledeceğiz. Arkadaşlarımız hazırsa canlı yayınımıza başlayalım. Türkiye'nin en çalışkan 7. sınıfları buradalar. Kimler kimler burada? Gerçekten Türkiye'nin en çalışkan öğrenci...
Herkes burada.
Evet, gerçekten burnuma mis gibi bir inek kokusu, yeşillik kokusu, süt kokusu geliyor. Neden? Çünkü bugün çok güzel bir konuyu Türkiye'nin en çalışkan yedileriyle öğreneceğiz. Çok leziz bir konu. Okulda geldiğinizde de bu konuyu göreceksiniz. Bu kadar basit bir konu olur diyeceksiniz. Bu konuyu...
Derslere yemek gibi mi bakıyorsunuz hocam?
Hayır, yani dersler gerçekten çok leziz. Eğer kolay olursa leziz ama zor olduğu zaman bazen yorabiliyor bizi. Bugün öğreneceğimiz konu iş kılış fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri. Esas kıl bir konuya benziyor.
Kıl bir konuya benziyor hocam bu.
Biz de o yüzden kapakta kılçık kullandık ama esasında hiç kıl olacak bir durum yok. Son derece basit. İş kılış fiillerin yanına onu sözcüğü getirebileceğiz. Durum fiillerinin yanına onu sözcüğü getiremeyeceğiz. Bitti gitti, bu kadar. Başka da bir şey yok.
Nasıl yani bu kadar? Anlatmayın hocam o zaman.
Anlat, hadi görüşürüz, dersimiz burada.
Hocam herkes burada. Ruken Baran, Hamza Kaya, Reyyan Yıldırım, Sefa Yakar, herkes burada hocam. Vine Kralı da bile burada.
Harikasın, hemen okul zilimizi de çaldık. Şu anda arkadaşlar biliyorsunuz ki 7. sınıf Eylül programında Türkçe dersine canlı yayında sizlerle beraber güzel bir şekilde sorular da çözeceğiz. Birlikte çözelim de olacak, sürprizlerimiz de var. Hemen başlayalım. Şimdi burada Tongül demiş ki, Tonguç'um bana aldığın bileklik zamanla paslan demiş.
Benim suçum değil, oluş fiili bunlar.
Gibi Türkçe dolu, mizah dolu, espri dolu bir cevap vermişsin. Yani esasında Tongül senden yeni bir bileklik istiyor. Bak bilekliğin paslandı diyor. Sen de pintilik edip diyorsun ki
Ben de gideyim kapalı şeyden aldım zaten ben onu.
ucuz <laughs> ucuzunu almışsın.
Eminönü'nden, çarşıdan aldım. Çin malı, hakiki Çin malı.
Hakiki Çin, Wuhan'dan almışsın.
Guangzhou'dan gelmiş.
<laughs> Ancak Tonguç'um paslandı diyor. Yenisini istiyor, sen de benim suçum değil oluş fiili diyorsun. Gerçekten paslanmak, kızarmak, morarmak oluş fiili. Evet, kimler var Tonguç'um? Like butonuna basalım.
Hocam fiil zor mu demiş Sema Kaygısı hocam.
Fiil son derece basit arkadaşlar. Fiilleri zaten biliyoruz. Biz Türkiye'de yaşadığımız için ana dilimiz Türkçe zaten. Geliyorum, gidiyorum, seviyorum, dersi dinliyorum, like butonuna basıyorum, 7. sınıf kanalına abone oluyorum. Bunların her biri, söylediğimiz bütün bu kelimelerin her biri birer fiil. Şimdi burada bir tanım var ama tanıma hiç takılmamıza gerek yok. Demiş ki, eylemde belirtilen hareketin bir özne tarafından yapıldığını ve bu hareketten etkilenen bir nesnenin bulunduğu fiillere iş kılış fiilleri denir.
Aman Allah'ım ne sıkıcı.
Aynen, çok gerginlik dolu bir tanım. Böyle bir şeye gerek yok. Buna gerek yok.
Gerildim hocam resmen.
Aynen, ben bile gerildim okurken. Dolayısıyla burada hemen taktiğimize geçiyoruz. Eğer yanına onu getirebiliyorsanız bitti gitti, bu kadar basit. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Bu kadar mı hocam?
Aynen bu kadar. Yanına neyi kimi sorularına cevap verebilen onu kelimesi gelebiliyorsa bitti. Onu izlemiş de diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Diyebiliyoruz.
Onu seyretti de diyebiliyoruz.
Diyebiliyoruz.
Onu gördüm de diyebiliyoruz.
Diyebiliriz.
Onu anlıyorum.
Diyebiliriz.
Onu gönderdi.
Diyebiliyoruz.
Bu kadar basit işte, onu yazmamış da diyebiliyoruz. Bunların hepsi kılış fiili. Bu kadar basit. Ama durum ama çok basit.
Basite niye ders yapıyorsunuz?
Şimdi birazdan sorularda biraz zor sorular soruyorum.
Aa Müjgan Berrak demiş ki amanın like atmayı unutmuşum demiş.
Eyvah, aman hemen atalım. Müjgan'ı bekliyoruz. Like attıysan Müjgan devam edelim derse. Şimdi öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan fiillere de durum fiilleri denir. Bunlar nesne alamıyor. Buradaki taktiğimiz de şu. Bunların yanına onun sözcüğü getiremiyoruz. Şimdi az önce demiştik ya Tonguç'um, hani Onu izlemişti, onu seyretti, onu gördüm diyebiliyorduk. Onu anlıyorum, onu gönder diyebiliyorduk. Fakat onu korktu diyebilir miyiz?
Diyebiliyoruz. Dedim ya, yazdığınız oldu.
Bu kadar <laughs> doğru, mantıklı, bilimsel bir açıklama. Onu korktu olmaz. Ondan korktu olur. Veya onu korkuttu olur. Onu korkuttu olmaz. Ya da onu kızdı. Wayne, böyle bir şey olmaz. Onu yürüdü. Nasıl yani? Onu sustu. Böyle bir şey olmuyor. Onu koştu. Ona koştu olur. Ona dur.
Yazdığınız oldu hocam.
Hayır, yazdım ama bir mantıklı olmadı. Onu çıkacak. Ona çıkacak işte o kuleye çıkacak diyebiliriz. Dolayısıyla bunlar olmuyor. Demek ki kılış fiilleri onu izlemişti, onu seyretti, onu gördüm, onu anlıyorum diyebiliyoruz. Birazdan sorular çözeceğiz ve bilenlerin isimlerini yazacağız. Ama onu korktu, onu kızdı, onu yürüdü diyemiyoruz. Durum fiilleri de bu. Şimdi oluş fiilleri ise eylemde belirtilen değişikliğin zaman içinde kendiliğinden gerçekleştiğini ifade eden fiillere oluş fiili. Bir şey anladın mı Tonguç'um?
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Gerçekten tanımlarda.
Hocam niye anlaşılmayacak şeyleri yazıyorsun o zaman ya?
Çünkü esasında tanımlara takılmamamız gerektiğini, taktikleri uygulamamız gerektiğini söylemek istiyorum. Yani burada ne dedik? İşte tanım vardı mesela iş kılış fiillerinin. Eylemde belirtilen hareketin. Böyle. Ya ne diyorsun ya? Bir geç ya. Yanına onu kelimesi alabiliyorsa bitti gitti. Onu izlemişti diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Onu seyretti diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Onu gördüm diyebiliyorum. O zaman bitti gitti. Tamam. Bu kılış fiili, iş fiili diyeceğiz. Zaten gelecek sene LGS hazırlanırken de 8. sınıfta bunlara geçişli ve geçişsiz diyeceğiz. Dolayısıyla bu çok da kolay bir konu yani. Onu alamıyoruz da durum fiili. Bunlar ise değişim bildiriyor. Oluş fiilleri böyle bir değişim bildiriyor. Mesela büyüdü. Mesela Tonguç'un boyu uzadı. İşte yüzü kızardı. İşte beyni yandı.
Beynim yandı.
Mesela bu tarz şeylerde bir değişim var. Bak bu nasıl bahçe? Çiçekler solmuş, sebzeler çürümüş, yapraklar sararmış diyor. Bak burada efendim bahçıvan da yine saçma sapan bir cevap veriyor. Diyor ki efendim solmak, çürümek bunlar oluş fiilinin işi. Kendi kendine olmuş, benlik bir durum yok diye anlamsız, Türkçe dolu garip bir espri yapıyor. Ne diyorsun?
Öğretmen hocam, çiftçi öğretmenmiş aslında.
Olabilir.
Eskiden Türkçe öğretmeniymiş.
Espri. Eskiden Türkçe emekli olmuş ve artık demiş ki ben evet, bahçeye kendim vereceğim ama <laughs> aynen.
Bunalıma girmiş. O yüzden böyle cevaplar vermeye başlamış.
Onu gerçekten düşünsene, sokakta gezerken arkadaşın geliyor sana. Merhaba Tonguç, nasılsın diyor. Sen diyorsun ki yüklem işte veyahut da
Hocam siz de ileride emekli olunca böyle cevaplar verecek misiniz?
bende de böyle bir duygu başlayabilir. Gerçekten bende de hafiften böyle bir emekli olup bir çiftliğe yerleşme duygusu oluşmaya başladı. Ama en azından bu kadar tımarhanelik olacağımı düşünmüyorum. Yani adam bahçeden bahsediyor, bu oluş fiillerinden bahsediyor. Neyse, sıkıntı yok. Demek ki solmak, çürümek, sararmak net bir şekilde oluş fiili. Şimdi o zaman gelin hep beraber bunu yapmaya çalışalım.
Hocam arkadaşlarımızdan Mert Ali Sarı, ondan sonra dersimiz başladı demiş Elif Barkaç. Aynı zamanda hocam en iyi Enes Yıldız 7G demiş hocam. 7G sınıfının şeyiymiş arkadaşımız. Aynı zamanda Tonguç'um hocaya söyler misin demiş Arda ama ne söyleyeceğimi söylememiş.
Evet, şarkı söyler misin demiş olabilir.
<laughs> Aa.
Belki de belki bilmiyorum, şey yapamıyorum. Şimdi dinlenmek için bir köşeye oturdum. Şimdi onu kelimesi alabiliyor mu Tonguç'um? Onu oturdu diyebiliyor muyuz?
Onu oturdu diyemiyoruz hocam.
Diyemiyoruz. O zaman durum fiili bu kadar basit.
Bitti gitti. Bak.
Hocam dünyadaki en hızlı şeyler birincisi hocam jet uçağı, ikincisi Tonguç Jet'i hocam.
Evet, jetimiz gerçekten çok hızlı bak. Burada onu alabiliyor dedik. Burada onu alamıyor dedik. Şöyle yazalım bir daha üzerine şöyle çarpı atalım. Şöyle pıt pıt. Burada ise <coughs> değişim oluyor. Şuraya yazalım. D. Değiş. Bak değişimin de kendisini böyle değiştireyim ben şöyle. Uzuyor bak. Görüyor musun? Değişim bile değişiyor yani. Bir değişim olacak. Özne yapısı bir değişim olacak. Şimdi günden güne zayıfladığında bir değişim oluyor mu Tonguç'um?
Oluyor tabii ki, zayıflamış adam.
Bak zayıflıyor. Tombişken zayıflıyor. O zaman burada da bir oluş fiili var diyeceğiz. Şu sonuncuyu arkadaşlarımız söylesinler o zaman. Bunu ilk bilen arkadaşımızın ismini yazalım.
Oo!
Pazar, mücadele, rekabet, azim başlasın.
Challenge başlıyor.
Pazarda arkadaşımı gördüm. Tamam gördüysen gördüm. Bana ne? Onu gördüm diyebiliyorsun. O zaman bu bir kılış fiili bak. Onu kelimesi alabiliyor. Onu alabiliyor. Bu onu alamıyor dedik. Kardeşimin saçları çok uzamış. Saçta bir değişim var bak. Saçlar uzuyor böyle hop değişiyor. O zaman buna biz ne diyeceğiz? O oluş fiili diyeceğiz. Devam ediyorum. Sınavdaki tüm soruları bildim. Bana ne? Ama onu bildim diyebiliyor muyuz?
Diyebiliyoruz.
Diyebiliyoruz. O zaman bu bir kılış fiili diyebiliriz. Onu alabiliyor. Bu kadar basit. Bak oluşlarda bir değişim var. Şöyle bıt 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 artan ya da azalan bir değişim var. Durumlar onu alamıyor. Şimdi sonuca geldik. Bütün sınıf etkinliğe katıldı. Onu katıldı diyemiyoruz. O zaman durum fiili diyebiliriz. Buraya da onu yazıyorum ve çarpı diyorum. Bilen arkadaşımızın
Hocam Kadir Su, Ennur Tıkız, ondan sonra kitap seven kız, ondan sonra Ekrem Eser, herkes bilmiş hocam, hiç kimse şey yapmamış.
herkes bildi yani. Gerçekten burnuma ot kokusu geliyor. Gerçekten çok inek öğrencimiz var. Tebrik ediyorum gerçekten. Kadir Suyu'nun ismini yazdık. Şimdi o zaman rekabet, mücadele, azim başlasın mı?
Hayır başlamasın, bitirelim dersi yeter artık.
Tamam o zaman dersimizi bitiriyoruz ve kendinize iyi bakın. Hayır şaka şaka birazdan birlikte çözelim de yapacağız ama öncesinde birkaç tane soru çözelim. Arkadaşlarımız da bizle beraber bilmeye çalışsınlar. Hemen sayfayı çeviriyorum. Eğer cevabımız A ise yağmurdan, B ise o yürüdüğün, C ise aklıma düştü, D ise yalnız senin. Gerçekten güzel bir şiire benziyor. Kelimelerini yazmanızı istiyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde iş kılış bildiren bir fiil vardır? A. Yağmurdan sonra gökyüzünde kara bulutlar kaldı. Kaldı fiilimiz. Şimdi onu kaldı diyemiyoruz. O zaman onu kaldı diyemediğimize göre bu bir durum fiili. O yürüdüğün sokağın başında gençleşiyorum bana her baktığında. Gençleşiyorum fiilimiz. Ama bu da değişim bildirdiği için oluş fiili. Bak bu durum fiili, bu oluş fiili. Bizim aradığımız iş kılış fiili. Aklıma düştü yine gözlerin. İçin içine ağladım. Bak ağlamak yine ağladım. Onu ağladım diyemiyoruz. Onu düştü de diyemiyoruz. Bunların hiçbiri kılış fiili değil. Bunlar da yine durum fiili. Yalnız senin dağlarını, ovalarını, başım gökte, alnım açık gezerim. Gezerim sözcüğü, gezerim sözcüğü net bir şekilde nedir? Onu gezerim diyebiliyoruz. Onu gezerim diyebildiğimiz için de bak, onu gezerim diyebildiğimiz için de bu bir nedir? Kılış fiili. Bu kadar basit. D seçeneğini veriyoruz. Burada arkadaşlarımız da hızlı bir şekilde bildiler ama bakın yaptığımız şey çok basit.
Önce fiili buluyoruz. Fiili bulduktan sonra onu alabiliyor mu, alamıyor mu? Alamıyor, durum fiili. Alamıyor, durum fiili. Değişim bildiriyor, oluş fiili.
Ecen Akkoca, ondan sonra hocam Hüso Bilmez, ondan sonra hocam birçok arkadaşım.
Ama kimse doğru cevabı yazamıyor. Yalnız senin yazmaları. Yalnız senin kimse yazamamış. Maalesef kurallarımıza uymak zorundayız.
Aa, yalnız senin.
Yani D yazmışlar, yalnız yazmışlar ama yalnız senin yazan olmadığı için maalesef bakın altında çizdim. Çünkü kim yazmış?
Yalnız senin yazmış hocam. Mehanur Cebeci yazmış.
Tamam.
Aynı zamanda Erdem Çeper yazmış. Arzu Devrik yazmış. Herkes yazmış hocam.
O zaman Mahanur'u tebrik ediyorum. Gerçekten Mahanur Cebeci bizden bir hafta sınırsız bir şekilde evlerinin salonunda kılıç fiillerini çalışma hediyesi kazanıyor. Gerçekten kendine iyi bak.
Of, hep bunu hayal etmiştim.
Herkesin hayalidir. Herkes küçüklüğünü, ben de küçükken hep böyle kılıç fiili çalışsam evde bir saat günlerce demiştim ama olmadı. Ama şimdi...
Siz küçüklüğünüzde travma mı yaşadınız hocam?
<laughs> Evet, şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş bildiren fiil yoktur diyor. A ise tabağı, B ise penceremin, C ise gemi, D ise birkaç yazacağız. Bakalım. Tabağa koyduğu meyveler çürümüştü. Çürümede bir değişim olduğu için bu bir oluş fiil. Bak değişiyor, çürüyor. Elma varken çürüyor. Penceremin kenarındaki kar artık erimişti. Erimede de bir değişim var bak. Çürümüştü, değişim bildiriyor oluş fiili. Erimişti, değişim bildiriyor oluş fiili. Gemi denizin ortasında durmuştu. Durmuş. Gemide bir paslanma, bir morarma, bir kızarma, bir çürüme, bir bozulma, bir büyüme, bir uzama, bir kısalma var mı? Yok. Duruyor öyle. Normal duruyor. O zaman bu oluş fiil değil. Birkaç ay içinde boyu çok uzamış. Bak, boy uzuyor, görüyor musun? Bak böyle uzuyor, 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 uzuyor. Ve dolayısıyla burada da bir değişim var. O yüzden cevabımız Ceyhun seçeneğini. Evet arkadaşlarımız mükemmel bir şekilde biliyor. Zaten her
Birçok arkadaşımız söylemiş hocam. Herkes gemi kelimesini yazan arkadaşımız.
gemi kelimesi ilk yazan Rümeysa galiba.
Sena Ateş var hocam.
Daha öncesinde yazan yok, ben göremedim.
Hemen hemen söylüyorum.
Bakalım.
Gemi kelimesini ilk yazan arkadaşımız hocam.
Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Bakın yaptığımız şey şuydu. Bu değişim.
Sena Ateş.
Sena Ateş'e Ateş tebrik ediyoruz. Gerçekten hızlı bir şekilde cevabı bildi. Soy ismiyle alakalı şaka yapmaz.
Ondan sonra Ömer Şahin bilmiş, Sunay Kantekin bilmiş. Aynı zamanda hocam Muhammed Ali Kandemir, herkes bilmiş hocam. Çok basit bir soru sormuşsunuz.
<laughs> Gerçekten teşekkür ederim Tonguç'um, bana moral veriyorsun. Hemen geçtik diğer bir sorumuza. Şimdi durum fiilleri öznenin içinde bulunduğu durumu anlatır.
Bugün sabotaj yapasım geldi ders hocam. Dersi kaynatmaya çalışıyorum.
Aynen gerçekten. Normalde derste son derece başarılı, akıllı, dirayetli ve sehanetli bir çocuktun. Ama bugün sabotaj yapasın geldi. Bakalım neyse. Durum fiilleri öznenin içinde bulunduğu durumu anlatır ve nesne almaz diyor. Ya ne diyorsun ya? Onun kelimesi almaz desene. Niye bana böyle uzatıyorsun? Niye şakşuka yapıyorsun? Niye bezelye yapıyorsun?
Severim şakşukayı.
Şakşukayı ben de severim. Patlıcan her zaman sağlık getirir insana. Ama burada gerek yok. Burada gerek yok. Onu almayan fiili buldu desene, bitti gitti. Hangisi durum bildiren bir fiil vardır diyor. Dolabındaki buruşuk gömleği ütüledi. Onu ütüledi diyebiliyor muyuz?
Diyebiliyoruz.
Bitti gitti. Bu o zaman kılıç fiili. Sonbahar gelince yapraklar sarardı. Şimdi burada sararmakta bir değişim var. Bak yapraklar diyemiyoruz
Onu sarardı diyebiliyor muyuz? Bitti o zaman, konuşmaya gerek yok.
ama bir dakika, gaza gelmeye de gerek yok. Burada bir değişim var.
Aa.
Öznenin yapısında sararmak, kızarmak, morarmak, süzülmek diyorum.
Aa.
Yeşermek, işte başka ne diyebiliriz?
Morarmak.
Morarmak. Evet, bu tarz şeylerde bir değişim var. Hava sıcak olduğundan balkonda oturdu. Otursun ama Onu oturdu diyemiyoruz. Onu oturdu diyemediğimiz için işte bu durum fiili. Bu zor bir soruydu. İçindeki sıkıntıları arkadaşına uzun uzun anlattı. Neyi anlattı? Onu anlattı. Yani sıkıntıları anlattı diyebiliriz. Bak buradaki nesneleri de göstereyim sana Tonguç'um. Bak neyi ütüledi? Buruşuk gömleği. Neyi anlattı? İçindeki sıkıntıları bak. Sıkıntıları anlatıyor. Buruşuk gömleği ütülüyor. Ama ve lakin C seçeneğinde hava sıcak olduğundan balkonda oturdu. Otursun. Ama balkon da sıcak. Ne değişecek ki? Yani bir şey değişmiyor. Gene yanacak, gene yanacak. Dolayısıyla burada cevabımız C seçeneğiydi. Burada arkadaşlarımızdan ilk cevap veren hava kelimesini yazan İnci Koca Kuşağı ben görüyorum. Ve İnci bizden balkonda bir hafta, balkonda yalnız bir hafta sınırsız bir şekilde ne kazandı? Test çözme hediyesi kazandı.
Oo.
LGS senesi gelmeden şimdiden balkona çıkıyorsun İnci'cim ve oturup test çözüyorsun. Şimdi yeni nesil bir sorumuz var. Yıldızlı. Biraz karmaşık. Hepsini birden sormuşuz. Numaralanmış cümlelerde yer alan altı çizili fiillerin anlam özelliği hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Yavaş yavaş da dersimiz bitiyor.
Yuh, soruya bak.
Dersimiz bitiyor artık neredeyse. Şimdi birlikte çözelim kısmından da soru çözeceğiz. Ama bitiyor. Dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Konumuz kolay ama dikkatli olmalıyız. Şimdi salondaki kanepeye uzanıp dinlendi ve horul horul uyudu. Şimdi evet, dinlendi diyor. Dinlendi. Onu dinlendi diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Diyebiliyoruz hocam. Onu hayır diyemeyiz. Saçma sapan bir şey olur.
Diyemeyiz. Gerçekten saçma sapan bir şey oldu. Tebrik. O zaman bu kılış fiili. Kılış fiili olacağına göre Ayhan seçeneğini ve Ceyhan seçeneğini... Aa, bir dakika. Ha, diyemiyorsa durum fiili olacak.
Aa.
B ya da D.
Durum.
Tamam, pardon, ben de gaza geldim bir yandan. O zaman bu bir durum fiili. Şöyle yazalım. Durum. Durum deyince aklına senin de dürüm geliyor mu Tonguç'um?
Dürüm hocam, şu anda bir tavuk dürüm olsa çok güzel yerim ya.
Ben de en sevdiğim yemek tavuk dönerdir. Bayılıyorum gerçekten. Eminönü'ne her gittiğimde en az 2 porsiyon tavuk döneri leziz bir şekilde gömüyorum.
Martıdan yapıyorlarmış hocam.
Lezzeti oradan geliyor zaten.
Aa.
Lezzeti oradan geliyor. Martının çiğ etini hafif ateşe vurduğun zaman lezzet.
Ay iğrenç hocam.
Yok şaka. Martı yenmiyor zaten benim bildiğim. Şimdi durum fiili dedik. Dürüm fiili nereden tavuk dürüme geldik anlamadım. Neyse. Ağaçtaki meyveler iyice olgunlaştı. Bak meyve olgunlaştığı zaman, armut dolgunlaştığı zaman ne oluyor? Bir değişim oluyor. Değişim bildirdiği için burada bir oluş fiili var. Poşetlerini eve kadar taşıdı. Taşımak onu taşıdı diyebiliyoruz. O zaman bu da kılış fiili. Dolayısıyla ilki dürüm yani durum fiili. İkincisi oluş. Üçüncüsü iş fiili olacaktı. Cevabımız Beyhan seçeneği yani B seçeneği, Bursa seçeneği olacaktı. B seçeneğini tabii kimse bilemedi. Tüm hepsini yazmışlar gerçi ama çok canlı chat çıldırdım.
Çok zor hocam. Çok az, çok az insan bildirmiş hocam, bilmiş hocam.
Canlı chat çıldırdım. Şimdi o zaman bu sorunun cevabını bileni yazmayalım ama şimdi hep birlikte çözelim kısmına geçiyoruz. Şimdi Tonguç'um biliyorsun bizim kaynaklarımızda şöyle bir özellik var.
Samet Enes Güler bilmiş hocam ilk başta.
Bizim kaynaklarımızda şöyle bir özellik var.
Öncelikle biz öğrencilerimize bilhassa LGS senesinde buna çok daha fazla dikkat ediyoruz. Ama 7. sınıfta artık LGS'ye hafiften böyle bir yavaş yavaş hazırlanma senesi olduğu için, test çözme senemiz olduğu için burada dikkat ediyoruz. Biz öğrencilere ilk başta hemen al sana kazık soru çöz demiyoruz. İlk başta öğrenci anlasın diye temel seviye böyle sıfırdan kitaplardan başlıyoruz. Sıfırdan kitaplarımızda eğlenceli bir şekilde konuları bak gördüğün gibi böyle karikatürize ve Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına uygun bir şekilde anlatıyoruz ve sorular çözüyoruz. Bu temel ve orta seviye oluyor. Sonrasında hafiften diyoruz ki bu anladı konuyu galiba öğrenci. Hafiften kazıklaştıralım.
Hemen kazıklaştırma ya.
<laughs> Hemen değil, hemen değil. Hemen olmaz. Sonrasında taktiklerle biraz daha böyle şampiyonluğu garantileyeceğimiz, içerisinde etiketler de olan biraz daha yeni neslin zorlaştığı sorular getiriyoruz. Ama hala, hala Kazıkul Aziz değil. Sonra hala bir şey.
Hala bir şey eksik.
Sonra Dinamo'da diyoruz ki bu öğrenciler artık pişmeye başladılar. Artık konuyu özümsediler. Bunlar artık hafiften böyle orta seviyenin üzerine çıkıp hem orta seviye hem de üst seviye sorular sormaya başlayalım diyoruz. Burada soruyoruz. Baktık ki öğrenci çok çalışkan. Sınıfın en çalışkanı. İnek resmen süt veriyor. Sınıfta bir mandıra var. O zaman diyoruz ki sen gel evladım. Al sana Kazıkul Aziz Bankası, Zoru Bankası diyoruz. Buradan iş oluşturum soruları çözdürebiliyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4'te yazdık. Bakalım arkadaşlarımız canlı chatte seçsinler.
3 çıktı hocam.
3 seçtiler.
%38 puanla %3 çıktı hocam.
3 seçtiler. Normalde sıfırdan taktikli Dinamo zoru olacak ama biz karıştırdık biz.
Hay karış.
Çarkıfelek'te karıştırdık çünkü şans oyunlarını seviyoruz.
Aa.
Şöyle açalım bakalım. Ah, sıfırdan.
Aa, sıfır zaten kolay.
Zaten kolay konuydu bir de neyse yapacak bir şey yok.
Bir de kolay.
Ama yine de sıfırdan da bazen öğrencilerimiz
Kazık sorular olabiliyor.
bazen dayanamıyor yani. Öğretmenlerde öyle bir huy var bak. Şimdi fiil konusunu anlattık anlam özelliklerine göre. Burada anlattıktan sonra burada sorumuzu sorduk. Buradan sorumuzu çözelim. Sıfırdan gelen sorumuzu alalım şöyle. Nerede? Gel bakalım sorucuk. Taktikli sorumuz burada. Bunu kaldırıyorum. Zoru Bankası sorusunu da kaldırıyorum. Dinamo sorusunu da kaldırıyorum. Sıfırdan sorumuzun cevabı A ise A, B ise B, C ise C, D ise D yazsınlar.
1, 2, 3, 4 yazalım hocam.
1, 2, 3, 4 yazsınlar. Tamam, o zaman 1, 2, 3 ya da 4 yazsınlar Roma rakamlarıyla başlıyoruz. Şimdi hangisi söylenemez demiş. Ben de bilmiyorum cevabı. Birinci cümlede durum fiili vardır.
Oo.
Göçüyor. Onu göçüyor diyemiyoruz. Evet, bu doğru. İkinci cümlede iş fiili vardır. Saklıyor. Onu saklıyor diyebiliyoruz. Evet, doğru. Yatıyor. Üçüncü cümlede durum fiili vardır. Evet, onu yatıyor diyemiyoruz. Bu da doğru. Dördüncü cümlede iş kılış fiili vardır. Donuyor. Donduğu zaman insan değişmez mi Tonguç'um? Donuyorsun ya. Donanza bonanza. Yani donuyorsun.
Vallahi aynı kalırız donduğumuz zaman. Dişi değişmeyiz.
Ama donmuş halde olursun. Bak şu anda mesela böylesin. Şu anda aynıyım ben.
Beni dondursalar aynı kalırım.
Ama donunca hayır, ama normalden donmuş.
Hiç değişmem. Aynı eski o pozisyonda kalırım. Donun hocam. Donun. Ellerinizi dondurun hocam. İşte hiç değişmiyorsunuz hocam.
Hayır ama eskisiye göre değiştim bak.
Sıfır değişim.
Eskiden hareket ediyorum, şimdi edemiyorum. Yani hatta mesela şimdi bu su bunun değişim olduğu zaman hal değişim yasası var biliyorsun efendim.
Aa evet hocam.
Değişince buz oluyor mesela veyahut da gaz oluyor.
Aa, donmak değişim, hal değişim hocam, evet.
Evet, hal değişim, değişim yani donduğu zaman değişiyor. Dolayısıyla bu değişim bildirdiği için Don diyor bak, donmak yani don. Dolayısıyla <laughs> ne diyorsun Tonguç?
Tövbe estağfurullah.
Dolayısıyla burada cevabımız Denizhan seçeneğiydi. Cevabımızı D diyoruz ve D'yi ilk bilen arkadaşımız 4 yazdı. Roma rakamıyla yazacaksınız. Evladım maalesef sosyal medya ekibimiz kabul etmiyor.
Herkes yazmış hocam arkadaşlarımızdan. Roma rakamını
Kabul etmiyor. 4'ü kabul etmiyor. Çünkü bilimsel olarak bu şekilde YouTube'un algoritması buna izin vermiyor zaten. Benim yapabileceğim bir şey yok yani.
Bircan Kaya.
Bircan Kaya'ya gerçekten helal olsun Bircan diyoruz. Gerçekten bu kadar zor bir soruyu nasıl yaptın diyemiyorum. Çünkü
Ekin Koçak da bilmiş. Bircan Kaya da bilmiş. Bayağı bir arkadaşımız bilmiş hocam.
bu arkadaşların ismini unutma Tonguç.
Çınar Karaoğlan ondan sonra.
Bak Tonguç'um sana bir şey söylemek istiyorum. Bu arkadaşların ismini unutma. Gelecek sene bu arkadaşlarımız bu sene de çok başarılı olacaklar. Gelecek sene de LGS'de bu arkadaşlarımızın ismini çok iyi yerlerde göreceksin. Çünkü şu andan itibaren gayretli bir şekilde çalışıyorlar. Ha bu konu LGS'de çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ama bunun devamı olan film çıkıyor. Onu güzel bir şekilde yapacağız. O zaman şimdi hep birlikte sürprizimizi yapmaya gidelim mi Tonguç'um? Hemen sürprizimizi yapalım.
Sürprizimize gidelim.
Birlikte çözelim. Kaldırıyorum şöyle mükemmel bir şekilde. Şurayı anlatalım, ardından hatırlayalım kısmından sonra sürprizimize gideceğiz. İş kılış fiillerinde onu getiriyoruz. Bak en başta sadece şunu gösterseler yeterdi esasında. Gidip işi uzatıyoruz yani. Yani biz de öğretmenler olarak kendime de çuvaldızı batırmak istiyorum yani. İğneyi değil çuvaldızı kendime batırıyorum. Ya niye uzatıyorsun? Çocuklar, öğrenciler rahatça anlıyor. Onu yıkadım diyebiliyoruz. Onu sevdim diyebiliyoruz. Kılış fiili. Onu uyudu diyemiyoruz. Onu güldü diyemiyoruz. Durum fiili. Hani onu kıldı diyebiliyoruz ya. Onu kıldı. Hani işte onu mutlu kıldı, namaz kıldı, onu mutlu kıldı diyebiliyorsun.
Namaz kıldı.
Ama onu durdu. Olmuyor. O zaman bu durum fiili. Oluş fiilleri ise değişim. Beyazlamış. Dedemin saçları beyazlamış. İşte kuzenim görmeyeli büyümüş. Kuzen büyüyor. Bunlar da oluş fiili. Bunu öğrendik. Şimdi hep birlikte canlı sohbete. Ne canlı sohbeti ya? Tonguç Akademi'ye gidiyoruz. Hadi hep beraber Tonguç Akademi'ye gidelim. Birlikte geldik şu anda sitemize. Şu anda herkes sınıfını düzeltsin. Tonguç Plus'tayız. Tonguçakademi.com'da. Burada canlı test çözeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Ve çözeceğimiz canlı test sonunda sınıfında arkadaşlar arasında sadece Tonguç kardeşi olacak ama rekabet her zaman var.
Tonguç kardeşliği.
Kardeşlik de olsa kardeşler arasında da rekabet olabiliyor.
Fotoğrafım ne güzel çıkmış.
Evet gerçekten çok karizmatik görünüyorsun. Gözlüklerin markası güzel galiba. Bayağı pahalı mı?
Ray-Ban.
Ray-Ban güzel almışsın. Tebrik ederim. Şimdi neyse.
Hangi derse tıklayalım hocam?
Bugün hangi ders işledik Tonguç'um seninle bugün?
Japonca burada bulamıyorum.
Japonca işlemedik evladım. Türkçe işledik. Türkçe dersimize hemen tıklayalım. Türkçe dersinde bugün seninle birlikte dil bilgisine girelim. Dil bilgisinde fiiller konusunu öğrendik. Çünkü dil bilgisine girelim.
Giriyor.
Dil bilgisinde canlı test var. Gördün mü? Fiiller.
Aa!
<laughs> Evet, fiiller konusuyla alakalı eğitimlerimizin arasında bu da biz...
Başlayayım mı? Tıklayayım mı hocam başta?
Hadi tıkla, hadi başla. Vakit kaybetmeyelim. Çünkü başka canlı yayınımız var şimdi 8.
Canlı Teze başlığa tıklayayım mı hocam?
sınıfta. Ona geç kal. Başla hadi bismillah. Bak, bak ne oldu? Aa, durum fiili kullanmıştık. Aa, tamam işte bu konumuz bu.
Aa.
Bununla alakalı sorular çözeceğiz. Bu testleri çözdükten sonra burada kalemle de görebiliyorsun, oynayabiliyorsun Tonguç evladım benim. Mükemmel bir şekilde cevabı böyle normal tuşlara dokunmadan da yapabilirsiniz bu şekilde.
Hocam
Uzatmaya gerek yok. Şimdi hemen burada sorularımızı hızlıca çözeceğim ben. Ardından da Tonguç kardeşliğinde acaba gerçekten kardeşlik mi var, rekabet mi var? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda rekabet olduğunu hissediyorum ben. Arkadaşlarımız Türkiye'nin her birinden yerinden arkadaşlar yarışıyor şu anda. Zaten Tonguç Plus'ta da böyle bir özellik var. Hemen başlayalım. Şimdi Numaralanmış cümlelerden hangisi durum fiili kullanılmıştır? Yani onu durdu diyemediğimiz için onu alamayan. Onu yerim diyebiliyoruz. Onu içerim diyebiliyoruz. Onu kaldı diyemiyoruz.
Yerimoni.
Yerim onu de diyebiliriz. Solmuş değişim bildiriyor. O yüzden farklı. O yüzden cevabımız Ceyhun seçeneği. Hemen bunu kaldırdım. Diğer soruya geçiyorum.
Çok enteresan bir sistem yapmışsınız hocam. <laughs> Çok teknolojik sistemler yapıyor.
Evet, <laughs> gerçekten teknolojik bir sistem. Sesi açayım bak şimdi. Sesi açıyor.
Aa, aa.
Sesi kısıyorum. Kısalım. Hangisi iş kılış bildiren fiil? Onu kıldı diyebiliyoruz.
Hocam size hayranım gerçekten.
Gerçekten teknolojiye izin Apple TV. Şimdi <laughs> öğretmenimin anlattığı son konuyu çok iyi anladım. Onu anladım diyebiliyoruz. Cevap A bitti. Ama diğerlerine bakalım. Onu geldiler diyemiyoruz. Onu uyurum diyemiyoruz. Onu uzamış da öznenin yapısına değişim bildiriyor. O yüzden cevabımız Ayhan seçeneği. Hemen bunu da kaldırıyorum teknolojik bir şekilde. Diğer sorumuza bakalım.
<laughs> Çok teknolojik bir şekilde kaldırıyorsunuz ya.
İlk televizyonlar böyleydi Tonguç'um. Siyah beyaz televizyonlardan önce siyah beyaz böyleydi. İşte bu renkli şey böyle oluyordu. Kılış, oluş ve durum bildiren fiillerin tümü örneklendirilebilir diyor. Onu yolmak, onu sev...
Onu yolarım, onu yoldum.
Bak, bu tarz sorularda ne yapacaksın biliyor musun Tonguç'um?
Kazı yoldum.
Bu tarz sorularda şöyle yapacaksın. Önce oluş fiili bul. Oluş biraz değişiktir çünkü. Niye biliyor musun? Şimdi yolmak, sevmek, çıkarmak. Burada oluş fiili yok. Kısalmak, aa bak bu oluş fiili. Acıkmak da oluş fiili, bu da olmaz. Çatlamak, beğenmek, silmek, sarmak, uzamak, susmak. Ha bak şimdi.
Tonguç Akademi'nin chat'i hocam dünyanın en hızlı şeyi olabilir.
Bak. Kılış onu sardı diyebiliyorsun. Uzamak değişim bildiriyor. Susmak, onu susmak diyemiyoruz. O yüzden cevabımız D seçeneği. Bak bu sorulardaki taktiği söylüyorum Tonguç'um. Önce oluş fiilini buluyoruz. Sorularımız bitti. Tonguç kardeşlerine de bakalım ve ardından da canlı yayınımızı bitirmeye çalışalım. Eğer yaptılarsa, ama bence kimse yapamamıştır. Çünkü zor bir test hazırı. İnanmıyorum. Gerçekten öğrencilerimiz resmen
Oo. Hocam herkes burada. Okuyabilir miyim birkaç tanesi hocam?
oku, birkaç isim oku bakalım.
Ayşe Nevra, Bursa Nilüfer'den Ali Bellur, onsa Hatay'dan Almine, Naz Yazgan, Hatay Payas, Hatay önde gidiyor hocam.
Wow.
Mehmet Doğru, İstanbul Küçükçekmece'den İrem Saklı, Muğla Marmaris'ten Emre Ok, Diyarbakır Bağlar'dan Kayra Kantekin, Trabzon Merkez patlıyor herkes, Poyraz, Eymen nerede oldu?
Patlıyorlar evet.
Uzaydan geliyor kendisi herhalde.
Satürn.
Zeynep Yağmur, Kahveciyiz, Kahramanmaraş Merkez'den hocam.
Mükemmel. Gerçekten arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Şu anda canlı yayınımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Doğru taktiklerle çalışaraktan gördüğünüz gibi konuyu kolayca halledeceğiz. Hep birlikte şöyle ben hemen Amerika'dan Steve'den yardım isteyeyim. Mükemmel bir şekilde hemen ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.